Alın bakın arkadaşlar. Alın hadi benden bu kadar. Alın bakın. Işığını da yapmış. Bu işi yaptın mı lan? Doğru söyle. Özendin mi bu işe?
Ne ışığı yapacağım oğlum? Odamda bir tane küçücük ışığım var, ona işte.
Ee, yarını böyle siyahta bıraktın, yarını böyle şey yap.
Neyle özeneceğim ışığı?
Bu muydu işin?
<laughs> Burada ışık yok. Ne yapacağım?
Bizden önce de böyle mi oturdun seyrediyordun? Ha?
Böyle oturuyorum. Nasıl oturacağım?
Genç kızların yüreğine, hop genç insan ya Allah aşkına bu muydu pozun?
<laughs> Bu bir poz mu oğlum? Böyle oturuyorum, izliyorum işte sizi.
Ya arkadaşlar aşağıda insanlar perişan oldu. Kalpler e, şeyler gidiyor ya. Baksana. E, nasılsın?
İyi, memleketimdeyim. Kafa dinliyorum.
Peki yine memleketindesin, ailenin yanına gittin. Anacığına bağlanmıştın en son, çok öpüyorum kendisine.
Hı hı. Kendisi yan odada izliyor zaten. Ses böyle şey geliyor.
Onun da böyle ışığı şey mi?
Oradan da duyuyor.
Burası böyle siyahta.
Bilmiyorum.
Ha? Bu birazcık şeydir böyle Kurtlar Vadisi ışığıdır ha.
Allah'a al. Al.
<laughs> Ya hayır hayır tamam yap şeklini lan.
Öpüyorum.
Ben de senin gibi yapmaya çalışıyorum o işi ama hiç nasıl yapacağım?
<laughs>
Nerede? Hayaller hayatlar. Boracığım kendini atar mısın kolaysa? Kolay, kolayındaysa.
Attım hadi. Hadi görüşürüz.
Sağ ol canım. <laughs>